Kocaman oldular maşallah. Tamam. Kardeşlerin nerede lan? Ha, geldiler. Şebeke. Gel. Abo. Ne geziyorsun sen? Bu abi burayla buranın arasına koruma yaptırmış ki bu yavrular zarar görmesin diye. Allah merhametinden geri koymasın. Biz de karınlarını doyuruyoruz. Dur bakalım. Yeni bir mama deniyoruz da. Dur, donu düşürmeyin lan. Ne oldu? <laughs> Gel. Gel, gel, <laughs> gel, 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 gel. Ya bu da hiç yemez, üzülürüm. Heh. Az önce biri işediydi, o da şey diyor. İşediler yavrum, işediler. Şuradan ye. Aferin anne. Kolay kolay yeme, görmem yediğini.
Hayırlı işler.
Oho! Baba, ne ördün?
Balık götürüyor şey, Alaşehir, şey,
Hani çekirdek yok mu?
İstemiyor mu?
He.
Ne zaman gidersin köyden?
Gayrı bugün gitmem, yarın gelirim.
Yarın mı gidiyorsun?
He.
Gel de ben sana ayarlarım.
Seni çok seviyorum.
Çiğ var, Çiğ çekirdek var, iyi yalnız.
gençler, işiniz rast gelsin. Tamam.
Onun için. Hadi ya, gidiyorum ben.
Allah işini rast getirsin. Hadi, seni seviyorum. Allah seni de merhametinde geri koymasın. Ekmek ne aldın mı köpeklere yolda gördüğüne?
Alıyorum şurada, arada bir de şey de var. Çıkışta beş altı tane yavru. Hacıgöl'ün çıkışında.
Hacıgöl'ün çıkışında ne tarafta? Ha, yolun kenarında.
Yapmışlar oraya.
Gördüm orayı. Besliyorum onları.
Ya ben de bakıyorum oraya.
Allah işini rast getirsin.
Götürüyorum her gün.
Allah razı olsun. Suya ihtiyaçları var orada. Hadi Allah işini rast getirsin. Memlekette nadir insanlardandır şey. Merhametinden. Allah işini rast getirsin abim. Rabbim yolunu hep açık etsin.
Kedilere bakar, sahipsiz kedilere ciğer pişirir verir. Helal olsun. İnsanları hep var etsin. O suları, o yuvaları. <laughs> Kocaman olmuş daha yavrum diyorsun. Kocaman olmuş. Yavruluğu mu kalmış? Benim gibi olmuş. Seni yerim senin analığını da yerim seni de yerim. Kolay kolay yemek yediremezsin bana. Eskiden de anne olmadan önce de abi böyle ta oralara koşardı ki karnımı doyursun diye. Şimdi de ekmek yemiyor. Çok seviyorum seni çok. Çok. Bunu size Yaradan'a. Sizin aklınıza, fikrinize veren can ya senin benim gibi nefes alıp veriyor ya. Senin benim gibi nefes alıp veriyor. Hadi bakayım ben gidiyorum. Bir şey diyorsunuz mu? Ha? Gidin gölgeniz var orada. Amcanız yuva yapmış size. Heh, ne? Ne? Ekmek yemezsiniz biliyorum sizi. Hadi. Rabbime emanet ol. Bir garibin başını okşayın. Okşayın ki inşallah sevapların en güzelidir. Onlar sessiz dua eder. Hı. Acıktınız. Acıktınız. Gel. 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 Otların orada yiyelim. Gel. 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 Gel bakayım gel. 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 Az da olsa ağrımaya başladı. Ya, bak. Kuzum kurban olurum seni yaradana. Dikkat et. Ayağımın altında ne geziyorum? Zaten ayağımı şey demiyorum. Kullanamıyorum. Hı. Hı. Gel. Bismillah. Ne kadar ağrıttı. Gel. Hı. Sen niye korktun? Bismillah. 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 Biraz ağrıdı. Biraz ağrıdı bugün Perşembe.
Oo! Ağacın altı da serin. Heh. Ben de 2 dakika şurada dinleneyim. Ya ayıydı. Ha bak şuradan bildim. Sen miydin ayağımın altındaki? Heh. <laughs> Şeyin kurdelesi şeyi ipi. Ne onun adı? Nevin'in. Nevin'in benim, Allah razı olsun. Nevin çok sever beni. İşi rast gelsin. Ben de severim onu. Rabbim razı olsun. Heh, için. Kimsesiz gariplerim. Ayağımı uzatıyorum bazen, kusura bakmayın. Size saygısızlık olmasın. Şurada yatsam uyur muyum ki? Gelen. Bu da uyuzudu. İlaç verdik bak. Tüyleri çıkıyor. Gel. Ya uf oldu uf. Bugün Perşembe. Allah izin verse. <laughs> Tetine tetine tetine. Yi yi yi. Ne yapıyorsun? Depişin. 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 Gelmezseniz, mücadele etmezseniz bu garipler hayatta olmaz.